Fatoş Koçarslan?
Bu şarkının özelliği benim ilk yaptığım şarkı ve ilk yazdığım sözler olması. Benim için çok özel.
İlk besteniz bu.
Evet, ilk şarkım. O yüzden olmasına.
Peki ben bunun öncesinde bir şiir okuyacağım. Yine size ait bir şiir.
Hay hay.
Şuradan
Çok mutlu olurum ben.
e, hemen hazırlanıyorum.
Siz zaten benim bir şiirimi okudunuz. Küllerimden doğdum her yandığımda diye. O, o şiir sizden sonra bana geri dönüşler o kadar muhteşem oldu ki orada da sizin e, sihirli tarzınız, tavrınız ve ses tonunuz o şiiri daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı şiirin. Bu anlamda da teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Siz öyle yazmaya devam edin. Biz okuruz efendim.
<laughs> Sağ olun.
Ee, Allah ilhamınızı artırsın. Ee, şiirle ilgili evet, yani altı senedir bu programı yapıyorum. Ee, şiir okumaya bu programla başladım ben. Bilmiyordum bu kadar güzel şiir okuduğumu. Ben de bir, <laughs> ben de bilmiyordum. Sonra bu programın formatı haline geldi. Ee, şiirle ilgili çok şey yaptık. Şimdi bu yeni gelecek albüm de zaten bir şiir albümü.
Şiir albümü. Ama çok da güzel bir şey oldu. Şiir ihmal edilmiş bir e, branştı bence. Bu aslında sizin çok emeğiniz var bu anlamda. Tekrar şiirin canlanması, insanların da yazmaya aslında teşvik edilmesi gerekiyor. Bu programın belki bir amacı da o oldu.
Evet, yazanlar oldu, yeni yazmaya başlayanlar var, e, şiiri okunsun isteyenler var.
İnsanlar daha fazla.
Ayrıca e, şiir okuma gibi bir şey oldu. Şiir okuyor herkes artık.
Bu da çok keyifli bir şey.
E, o da güzel oldu. Belki bir öncülük yaptık, o da iyi oldu. Şu Alnımda Yazım Var diye bir şiir seslendireceğim. Ardından da Fatoş Koçarslan sözü ve müziği kendine ait bir şarkıyı kendisi söyleyecek. Aldım kalem defteri, yazacak çok sözüm var. Daha murad almadım, bu dünyada gözüm var. Çalıştım hiç durmadan, rızka haram katmadan, varı yoku satmadan, alın terli bezim var. Hakka sevgim bağrımdan, usanmam aşk çağrımdan, sapmadım hiç doğrumdan. Bu yollarda izim var. Keder saklı gönlümde, sevda bitmez dilimde, dertli nağme telimde, şu elimde sazım var.
Şarkı şiir servetim, haykırarak söylerim. Elbet, elbet ben de göçerim. Şu alnımda yazım var.